Selamlar, Adobe Premiere Pro, değil mi? Biliyorum, ilk bakışta o kadar çok paneli ve düğmesi var ki biraz göz korkutucu gelebilir. Ama aslında korkulacak hiçbir şey yok. Bu bölümde o karmaşık görünen programı alıp herkesin anlayabileceği, takip edebileceği 5 basit adıma ayıracağız. Hazırsanız videonuzun yolculuğuna başlayalım. Peki, yolculuğumuzda neler var? İşte önümüzdeki 5 durak. Önce projemizin temelini atacağız. Yani taslağımızı oluşturacağız. Sonra hikayemizi bir araya getireceğiz, montaj yapacağız. Ardından o profesyonel dokunuşu eklemek için renkler ve efektlerle oynayacağız. Sesin ne kadar önemli olduğunu göreceğiz ve son olarak da o harika eseri bütün dünyayla paylaşmaya hazırlayacağız. Hadi ilk adımla başlayalım. Bilirsiniz, her büyük yapı sağlam bir temelle başlar. Bir ressam için bu boş bir tuvaldir. İşte Premiere Pro'da da her şey bir taslakla, yani projenizi doğru bir şekilde kurmakla başlıyor. Hikayemizi anlatacağımız o dijital tuvali hazırlama vakti.
Karşımıza çıkan ilk ve en önemli kavram sekans. Nedir bu sekans? En basit haliyle sizin dijital tuvaliniz. Bütün sihrin gerçekleşeceği yer tam olarak burası. Videonuzun boyutunu, şeklini, bütün teknik ayarlarını burada belirliyorsunuz. Peki ama bu tuvali projemize göre nasıl şekillendireceğiz?
İşte burada kritik bir karar vermeniz gerekiyor. Ne yapmak istiyorsunuz? YouTube için sinematik, geniş ekran bir video mu? Yoksa TikTok ya da Instagram Reels için tasarlanmış dikey bir video mu? Bakın, sekans ayarları tam olarak bunu belirliyor. 1920'ye 1080'den 1080'e 1920'ye geçmek kadar basit bir ayar, videonuzun bütün formatını, bütün dünyasını değiştiriyor. Tamam, tuvalimiz hazır. Şimdi işin kalbine iniyoruz. Montaj. Yani elimizdeki o ham görüntüleri alıp onlardan anlamlı, akıcı bir hikaye yaratma aşaması.
Aslında tüm kurgu süreci temelde bu üç basit adıma indirgenebilir. Önce kliplerinizi alıp zaman çizelgesine, yani çalışma alanınıza sürüklüyorsunuz. Sonra elinize neşteri alıp gereksiz kısımları kesip atıyorsunuz. Geriye kalanları da hikayenizi en iyi anlatacak şekilde sıralıyorsunuz. Kurgu dediğimiz şey özünde doğru parçaları seçip onları doğru sıraya koyma sanatıdır. Bu kadar basit.
Peki ya katmanlar? Bu konsepti anlamanın en güzel yolu onu bir kitaplığa benzetmek. Düşünün ki büyük bir ansiklopedinin önüne daha küçük bir kitap koydunuz. Öndeki kitap daha net görünür ama arkadaki ansiklopediyi de halen görebilirsiniz, değil mi? Video katmanları da tam olarak böyle çalışıyor. Metinleri, grafikleri, başka videoları hepsini ana görüntünüzün üzerine katman katman ekleyebilirsiniz. Unutmayın, kural basit. En üstteki katman daima alttakini örter.
Evet, hikayemizin iskeleti hazır. Şimdi en keyifli kısımlardan birine geldik. Cila. Yani projemizi parlatma zamanı. Bu aşamada videomuza belirli bir ruh hali katmak, izleyicide istediğimiz etkiyi yaratmak için görselleri zenginleştireceğiz. Şimdi size bir soru. Elinizdeki gayet normal, basit bir videoyu alıp onu nasıl sinematik, böyle filmlerden fırlamış gibi bir ana dönüştürürsünüz? İşte cevap. Renklerin ve efektlerin büyüsünde saklı. Bakın, renk düzenlemesi sadece aman renkler daha canlı olsun demek değil. Bu, renklerle hikaye anlatma sanatı. Düz, cansız görünen bir çekimi alıp sıcacık sinematik bir havaya sokabilirsiniz. Ya da tam tersi soğuk tonlarla daha gizemli, daha duygusal bir atmosfer yaratabilirsiniz. Her şey sizin hikayenize bağlı. İyi haber şu ki bunu yapmak için bir renk teorisi uzmanı olmanıza gerek yok. Karşınızda LUT'lar. LUT'ları videolar için hazırlanmış profesyonel fotoğraf filtreleri gibi düşünebilirsiniz. Tek bir tık ve videonuz anında Matrix'in o meşhur yeşil tonlarına bürünebilir ya da Mad Max'in o postapokaliptik sıcak çöl renklerine. Seçim sizin. Tabii iş sadece renkle bitmiyor. Mesela profesyonel başlıklar ekleyebilirsiniz ya da Ultra Key efektiyle yeşil bir perde önünde çektiğiniz herhangi bir şeyi alıp arka planına istediğiniz görüntüyü koyabilirsiniz. Bir de maskeleme var. Bu da şu demek, bir efekti tüm ekrana değil de sadece belirli bir alana, mesela sadece bir kişinin yüzüne uygulamak. Oldukça güçlü bir araç. Şimdi geldik çoğu zaman ikinci plana atılan ama aslında projenin bel kemiği olan bir konuya. Ses dünyasına. Unutmayın, ses kraldır. Bu rakam durumu çok net bir şekilde özetliyor aslında. İzleme deneyiminizin tam yarısını, evet, %50'sini ses oluşturuyor. Şöyle bir düşünün, kötü çekilmiş bir videoyu belki bir şekilde izlersiniz ama cızırtılı, boğuk, kötü bir sese kimse dayanamaz. İyi ses bir videoyu kurtarır, kötü sesse en iyi videoyu bile mahveder. Peki iyi bir ses için ne hedeflemeliyiz? Üç basit kural var. Birincisi denge. Konuşmaların müziğin altında ezilmediğinden emin olun. İkincisi duygu. Doğru müzik ve ses efektleriyle izleyicinin hislerini yönlendirebilirsiniz. Ve üçüncüsü tutarlılık. Kimse sürekli ses açıp kısmak istemez, değil mi? İşte bunun için sert sınırlayıcı gibi araçlarla ses seviyelerini dengede tutmalısınız.
Hikayemizi kurguladık, renkleriyle oynadık, sesini mükemmel hale getirdik. Artık her şey hazır. Geldik son adıma, yani galaya. Eserimizi paketleyip dünyayla paylaşma zamanı.
Peki, dışa aktarma tam olarak ne demek? Bu, projenizdeki tüm o ayrı ayrı parçaları, kesimleri, renkleri, efektleri, sesleri, her şeyi alıp herkesin telefonunda veya bilgisayarında izleyebileceği tek bir video dosyasına dönüştürme işlemidir.
Peki hangi ayarları seçeceğiz? Genellikle cevap çok basit. H264. Bu, YouTube, Instagram, TikTok, aklınıza gelebilecek neredeyse tüm online platformlar için altın standarttır. Premiere Pro'da işimiz çok kolay. Sadece YouTube 1080p gibi hazır bir ayarı seçiyorsunuz ve program o karmaşık teknik detayların hepsini sizin için hallediyor. İşte bu kadar. Boş bir tuvalden başlayıp adım adım ilerleyerek ortaya cilalanmış, bitmiş bir eser çıkardık. Premiere Pro'da bir videonun yolculuğu temelde bundan ibaret. Artık yol haritası elinizde. Şimdi asıl soru şu. Sizin tuvaliniz hazır. Peki siz hangi hikayeyi anlatacaksınız?